Günaydınlar efendim, günaydınlar, merhabalar. Selamünaleyküm. Muğla'ya döndüm ben. Çok şükür vatanıma, milletime, yurduma kavuştum, köyüme. Bugün Doğacan'ın yanına gideceğim. Çiftlikte vakit geçireceğiz birlikte. Ee, bu, bu arada Muğla'daki ilk vlogum olacak. Normalde hep Karadeniz, Karadeniz diye gidiyordu. Karadeniz'de yaşıyor sanıyorsunuz beni. Yani o okey, yaşarım. Orada da yaşarım da öyle değil. Burayı da sevdim. Bu evdeki video başlangıç köşem olabilir. Odamdan bir köşe. Şöyle odamda bir koltuk var. Burası da balkonum. Bak göstereyim size. Hava ne kadar güzel. Milas'a bağlı bir yerde yaşıyorum Muğla'da. Köyün adını şimdilik vermeyeyim. Ee, böyle dün de Bodrum'a gittik. Bir Vivens'e gittim. Bir Bodrum Ikea'ya gittim. Ikea'da zaten yani çok küçük. Orada hiçbir şey bulamadım. Vivens çok güzeldi. Satışı yokmuş ama showroom olarak kullanılıyormuş sadece. O yüzden ama boşuna da gitmiş olmayayım dedim. Bir buçuk saat bize uzaklıkta Bodrum. Yves Rocher'e gittim. Yves Rocher'dan çok güzel şeyler aldım. Çok mutluyum. Rahatladım. Para harcadım, rahatladım. Oh. Ama beni çok mutlu etti kendime çünkü nemlendirici aldım işte, kırış, kırışıklık karşıtı. Benim buralarım şey çünkü böyle. Baksanıza. Çok mimikli konuştuğum için yani daha bu yaşta başladı. Şuralarım falan böyle kırışık. O yeşil seriden aldım. Acığıma bunları sabah sürdüm. Hoşuma gitti. Birazcık da makyaj yaptım kendime iyi hissedeyim diye. Ben size bir şey söyleyeceğim. Bu böyle <laughs> kameraya bakıp konuşma işi benim bir yandan hoşuma gidiyor. Bir yandan da böyle deli gibi hissetmeye başladım. Yani ne anlatıyor olabilirim bu kadar diye. Bazen anlatırken iç sesim diyor ki ya buna, bu kime ne bundan, ya biri dinlerken demez mi yani, bana ne bu bilgilerden abi ne anlatıyorsun demez mi yani diye de biraz böyle bir gerildim. Ama devam da ediyorum. Alışkanlık, bağımlılık yaptı bana. <laughs> O yüzden şu an şeyim, ikilemde kaldım. Anlatsam mı anlatmasam mı diye. Neyse. Yolda devam ederiz. Oğlum. Annen gidiyor oğlum. Buraya iyi bak, tamam mı? Koru bizim evimizi. Şişko. Ulan ne kilo aldın Tommy. Bu ne? Patlayacaksın ya. Çatlayacaksın ya. Ve çıktık. Zaten çok kısa, beş yedi dakika falan sürecek yol. Doğacan elli kere aradı neredesin diye. Geldik bu arada Doğacanların arazisine, yüz elli dönüm, beş yüz dönümlük arazilerine geldik. Çok büyük bir yerde yaşıyor. Ve
Sen hiç çiçeği burnunda hıyar yedin mi?
Beni beni böyle karşılıyor. Ne yapıyorsun bebişim?
Niye? Kendime hıyar topluyorum.
Neden, kahvaltı için mi?
Bak, biberim var.
Hı.
Badılcanım var.
Oh. Oh.
Hıyarım var.
Allah sizi ya. Çok güzeller.
Yesene abi.
Yiyeceğim.
Biraz da fasulye topla. Börülce.
Ay fasulye görmek istemiyorum Allah aşkına.
Börülce.
Yeter. Bütün sülaleme yetecek kadar <laughs> fasulye gördüm ve topladım.
Bak, buna börülce diyor. Bak buna börülce diyorlar Türkçe.
<laughs> Hı.
Bize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Klip çekiyorum.
Ney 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 ney.
<laughs> Salak. Hadi geç bakalım içeriye.
Yeni gelin evi.
Biz bu evi tam sekiz ayda boyadık arkadaşlar.
Neden?
Beyaza boyadık. Çok güzel bir rengi vardı. Ee, ben dedim ki ben bu renge bakamıyorum. O kadar güzel ki yani bu, <laughs> bu rengi hak etmiyorum ben diyordum.
Bak kahve içmek istersen kahvem var.
Hı.
Ondan sonra çayım var.
Ay.
Ondan sonra zeytinyağım var. He?
Çay içelim.
İstiyor musun çay?
Evet, Hamdi ile çay içelim.
Yapayım mı?
Normalde çok sevmem çay, kahve, öyle kola mola hiç tüketen biri değilim. Paketli gıda da yemem. Çok doğal beslenirim. Doğa canım süt verir bana, sütünü içerim onun. Sonra <laughs> sonra zeytin ve zeytinyağı verir, onu yer içerim. Her şeyim bedava benim.
Biz zaten hep zeytinyağı yeriz.
Doğa canım sayesinde her şeyi bedavaya getiriyorum.
<laughs> Nar verir.
<laughs> Nar verir. Hiç elim, evet.
Et verir. <laughs>
Ayağım kırıldı, çatladı. Elinde etle geldi. Böyle bir çocuk olabilir mi ya?
İşte ben, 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 ben. O da oradan bakıyor.
Kaynatıp kaynatıp ben bundan korkuyorum.
<laughs>
Kaynatıp içecekmişim. Kemik gelişimim için çok faydalıymış.
Bir şey diyeceğim. <laughs> İyi iç, yedin mi?
Babam yedi.
<laughs> Yaramış ama babana.
Babama yaramış. Babam affetmez hayatta eti.
Bak. Erişte takip no gelecektir. Kargonuzu oradan takip. Bakın mutfağımın güzelliğine. Burası mutfak. Şurası yatak odası. <laughs> Şurası salon. <laughs> Burası.
Sıfır artı sıfır. Doğacan'ın sıfır artı sıfır evine hoş geldiniz.
Muhteşem. Burası bizim açık hava duşumuz.
Hı hı.
Burası yürüyüş yolu. Buradan geliyorsun. Tam burada duruyorsun. Şu hortumun ucundan su çıkıyor. Bu ayna. Şöyle göster.
Çok aksiyon dolu dakikalar yaşadık demin ya. Koyunlar kaçmış gitmiş, onları alalım dedik. Telefonun da şarjı yoktu. Evde şarjda bıraktım Doğacan'la. Doğacan'la gittik. Dağa çıktık. Bayağı dağa çıktık. Bildiğin dağa çıktık. Yani şu an gösterebilir miyim bilmiyorum. Şurada tepeye çıktık. Ama e, patika yol yoktu. Böyle mahvoldu bacaklarım, kollarım, baksanıza.
Yani muhtemelen ışık parlıyordur, gözükmüyordur da. Sonra biz aşağı vurmaya çalıştıkça onlar iyice yukarı gittiler. Çok komik oldu. Ben ben dedim gideyim. Ya daha doğrusu Doğacan dedi ki sen git dedi. Bunları nereden indireceğim belli olmaz. Ahıra git dedi. O şu an hala orada. Ben de şeye geldim. E, ördeklerin suyunu falan değiştireyim dedim. Ay ne zor iş ya. Bir de laf dinlemiyorlar. Geliyorlar şimdi, duyuyorum. Ben o sırada ördeklerin küvetindeki pis suyu boşaltıp temiz su dolduracağım. Temiz suda çiftleşiyorlar, onu da göstereceğim. Küvette seks yapıyorlar. E çıkın bakalım, bu petrol olmuş artık. Hadi çık. Ay. Çıkacak da nazlanıyor yani. Hadi atla. Çıkamıyor gerçekten. Tutup çıkaracağım. Ah kuzum benim.
Burası şezlong dinlenme yeri. Su buradan böyle akıyor. Ay bacaklarım ıslandı. Sen biraz daha ıslan. Oh. Sen de ıslan. Sen de ıslan. Sen de ıslan.
Hayır, biliyordum bunu yapacağını.
<laughs> Yaptım da. Allah cezanı vermesin. Senin orada ne işin var? Ben küveti boşalt. Bu küvet bir boşalsın. Ondan sonra doldur.
Uf, şunun pisliğine bakın ya. Burayı yapacağız. Temiz suya geçtik sonunda. Temiz suyu doldurmaya başladık. Dolsun, bunlar içine girecek. Üç gün sonra.
Hadi
Ve çiftimiz piste davet ediyoruz çiftimizi. Evet, çiftimizden biri öldü. Aa, ne oldu sana?
<laughs>
<laughs> Çiftimiz öldü.
ben giriyorum.
<laughs> Hadi gelin ya gençler. Gelin gençler ya. Şuraya bir girin, yüzün. Çiftleşin. Biz çocuk istiyoruz. Biz torun istiyoruz artık. Ve
Bari sen atla da. Birisi atla. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Uhu!
Ayağımla ittirme.
Evet. <laughs> Evet, ayağınla itti. Gördük. Temiz temiz yüzün bakalım çocuklar. Güzel kızım benim. Benim kara kuzum. Çirkin ördek yavrum.
İki tane.
Aa, çıktı. İyi. Suyu kirlettiniz.
Ben biz yüzelim bari. <laughs> Ben gireyim şimdi.
Girelim mi? Çok giresim geldi. Kapatıyorum videoyu.
Basın açıklaması mı yapıyorsun?
Veda ediyorum. Evet.
Neden?
E artık bitiriyorum ve gidiyorum buralardan Doğacan.
Yaptın mı işini?
E bitti artık, gidiyorum ben. Yeter. Yeter.
Kendinize çok iyi bakın. Bendogacan kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, hem bana hem ona abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Ezberlemiş gibi.
Öyle böyle hemen kapatamazsın.
<laughs>
Yorum yapmayı unutmayın.
Ha.
Önemli olan düşüncelerinizi belirtmeniz. İyi yönlerinizi de kötü iyi düşüncelerinizi de kötü düşüncelerinizi de belirtmeniz bizim için çok önemli. Çünkü biz de ona göre ayağımızı denk alırız. <laughs> Ayağımızı yorgana göre uzatırız kardeşim. Anlatabildim mi?
Aha. Vallahi yakaladı.
Atla.
Helal lan sana.
Niye çıkıyor şekilde?
Ha.
Hadi.
Ha.
Duruyor.
Ölmedi.
Doymadım, doyamadım. Adam gibi.
Sevgilir mi?
<laughs> İçerisinde.
Nasıl mutlular ya? Nasıl? E, öldü hayvan.
Keşke şöyle kafayı gömecek.
E, öldü.
Hava aldırıyor.
Lan. Tamam mı? Ve işlem tamam.